Bugün sana mevsimin en lüks içeceğini yapıyorum. Pumpkin spice latte. Önce sütümüzü alıyoruz. Pardon, barista sütümüzü alıyoruz. Daha pahalı olacak şimdi. <laughs> Balkabağı tatlımızı şöyle ezerek sütümüzün içerisine ekliyoruz. Birazcık da pumpkin spice baharatımızdan ekliyoruz. Şimdi bunu karıştıralım. Kaç lira oldu bu süt? seksen beş lira. Şimdi bardağımızı alalım. Bir shot da espresso ekliyoruz. Kaç lira oldu? yüz otuz lira. Devam ediyorum. Bu kahvenin üzerine krema sıkacağım. Heh, çok güzel oldu. Birazcık da baharat dökelim. Kaç lira oldu? yüz doksan lira. Bak şimdi asıl olay geliyor. Bunu sana böyle sunmuyorum. Nasıl sunacağım <laughs> biliyor musun? İşte bu. Kabuk tarçın. Bunu bardağımıza saplıyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Şöyle dantelli tepsimizi de alalım. Bir kabuk tarçın da tepsiye bırakalım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi kaç lira? üç yüz yetmiş beş T L. <laughs> Afiyet olsun. Da şunu ne yapacağız? Kemirecek miyiz biz bu tarçını? <laughs>